Ee, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
OSMAN HALLAÇ. bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. Ee, ne söyleyeceğim bilmiyorum ki artık. <laughs> Ne diyeyim? Ne söyleyeceğim yani.
Artvin Yusufeli Taşkıran Köyü'nden.
Taşkıran köyünden. Biz şimdi köye gezmeye geldik.
Hı hı.
Bursa'da oturuyoruz aslında.
Evet. Bu
Burada bir hafta on beş gün kalıp döneceğiz geri.
evet. Burada dedeler, babanız, kardeşleri varsa sülaleden bir kısaca bahseder misiniz?
Burada burada hiç kimse yok şimdi şu anda yani sülaleden.
Aha. Evet.
Hepsi babam, dedem, onlar hepsi ölmüş gitmiş, rahmetli olmuşlar. Kardeşlerim de burada değil. Hepsi kimisi Bursa'da, İstanbul'da, Almanya'da
Hı hı.
derken burada hiç kimse yok. Bir işte bir senede bir o birkaç gün ziyaretine gelip gidiyoruz yani.
Evet. Dedenizin ismi neydi?
Mehmet.
Mehmet Hallaç.
Mehmet Hallaç, babam Mevlüt Hallaç. Oğlu. Bak.
K- kardeş.
Amcalarım, amcalarımı görmedim, dedelerimi, nenelerimi görmedim.
Hı hı.
Var mı? Onlar yetişmedik yani onlara.
Evet.
Rahmetli olmuşlar.
Siz kaç kardeşsiniz?
Biz sekiz kardeş.
Sekiz.
Dört kız, dört oğlan.
Onlar kimler?
Mehmet Hallaç, bir de ben, o Hasan rahmetli oldu. Sinan Hallaç.
Erkekler.
Erkeklere. Kız kardeşlerim var, dört tane de.
Onlar kim?
Naile ablam, Fekriye ablam, Fatma ablam, Heva kardeşim. O en küçüklerimiz Heva.
Evet. Peki buradan Almanya'ya gittiniz. Kaç senesinde geçtiniz?
Almanya'ya git.
Nasıl gittiniz?
Almanya'ya gittik. Almanya'da on beş yirmi gün burada Artvin'e gezdik. Kontrole. İşte gidersin gidemezsin. Oradan yüz, yüz kişi gittik Artvin'den, Yusufeli. Art, ekseri Yusufeli'nden gittik. <clears throat> Bizim Yusufeli'nin şeyde Mehmet Sevinç vardı. Hangi köyden idi? O Almanya'da çalışırken <clears throat> Mainz'da. Firma demiş ki ben işçi alacağım Türkiye'den. Mehmet de o firma çok severmiş. Demiş ki o zaman demiş bizim Yusufeli'nden alacaksın işçiyi. Müracaat ediyorlar. Artvin'den yüz kişi şey çıkıyor. Adam yüz, yüz kişi işçi istiyor.
Hı hı.
Yalnız Yusufeli'nden yüz kişi çıkmıyor. seksen altı kişi çıkıyor Yusufeli'nden. Kayıtlı yani.
Hı hı.
İş bulma kurumuna kayıtlı. yüz beş kişi gitti Artvin'den Almanya'ya.
Hı hı.
Şey, İstanbul'a şeye.
Orada muayenelerden geçtik. Çeşitli çeşitli şey yap, tuğla yaptırdılar. Sağlık kontrolü bilmem ne. altmış bir kişi kaldı. yüz beş kişiden altmış bir kişi kaldık. O birler döndüler geri.
Hı.
Kazanamadılar. altmış bir he, imtihan yaptılar.
Bir imtihan yaptılar yani sizi.
He, sağlıktan, sanattan. Sanat şey yapmıyorlar, soruyor. Diyor ki işte bir metrekareye kaç tuğla gider? Veyahut da bir metre bir mükemmel kumdan ne kadar çimento ister, ne kadar su ister. Hep bu gibi şeyler. E, sekizlik bir çivi diye kaç kilo yük tutar?
Hı.
Anladın mı? Hep böyle ince soru.
Mühendislik soruları yani.
He.
<laughs>
Neyse işte kimisi kazandı, kimisi kazandı. Sonra tuğla var orada masada. Bu tuğla yap diyor. Mesela adam alıyor tuğlayı eline, iki eline. Anladın mı? Bir şey yapıyor, çeviriyor. Ama kimisi de alıyor, atıyor, şey yapıyor, çeviriyor. Bir eline mala koyuyor, o adam diye kazandı diye. Sen diye iki elinden tuttun tuğlayı diye sen kaybettin diye. Anladın mı?
Ha.
Ağlayanlar çoğu oldu, kaybedenler.
Evet.
He. İşte kazananlar gittik, gittik şeye.
Firma inşaat firması mıydı?
İnşaat firma. Yol firması.
Sizi götür.
Ya inşaat yani yol firması.
Yol.
yüz şey seksen altı kişi gittik.
Nereye gittiniz? Almanya'nın neresine?
Almanya'da Mainz'a, Wiesbaden, Mainz'a.
Mainz.
Mainz'a indik, indik ki yatacak yer yok.
Neyle gittiniz?
Trenle gittik şey.
Trenle.
Trenle gittik.
İstanbul'dan.
İstanbul'dan trenle gittik. Şeye, Almanya'ya.
Evet.
İndik Almanya'ya, Münih'e. Münih'ten firmadan adam gelmişti. Bizi aldı oradan isimle göre. Götürdü bizi Mainz'a gittik. Mainz'da firmanın şeyle gittik. Firmada adam iş bulma kurumundan istediği, iş istedi, işçi istediği zaman demişler ki şu kadar işçi alırsın, getirttirirsin. Adam o kadar işçi müracaat ediyor iş bulma kurumuna. Sonra o arada tekrar adama buradan Türkiye'den işçi gidene kadar işçi, işçi veriyorlar. Gittik ki bize yatacak yer yok.
Hı.
Anladın mı? Adamın şeyi kapasitesi dolmuş. Adam çok şey yaptı. Bizi tamirhanede yatırdı. O yana böyle birkaç gün. Şimdi biz bir sene kontratlı gittik.
Hı.
Bir sene firmadan ayrılamasın yani. Adam tercüman getirdi. Dedi ki yakını olan, kimsesi olan, gitmek isteyen kontratını bozarım, masraf almayacağım. Gitsin. Çünkü dedi yerim yok, işim yok. Adam dedi iş bulma kurumu bana fazla adam verdi. E sizi de getirince bu sefer benim işim değişti.
Evet.
Birçoğu orada adamları vardı. Onlar gittiler. Biz az birkaç kişi kaldık. otuz kişi falan kaldık biz buradan gidenler.
Hı hı.
Aynı firmada. O zaman bize yeri açıldı.
Biraz zaman çalıştık asfalt firmasında. Asfalt döküyorduk, sıcak asfalt yazın <laughs> Mayıs'ta, anladın mı? Orada eski Türkler var. E, biz acemi. Bizi orada harcıyorlar tabii. O sıcak asfaltta onlar ayaklarının altına tahta koyuyorlar, bize koydurmuyorlar sıcak asfalt ya. Yani ayaklarımız, anladın mı?
Hı.
Da ondan sonra şey oldu. Rahmetli Besat abi vardı. Besat Özdemir. O ziyaretimize geldi. Ama aşağı üç ay geçti, üç, beş ay geçti aradan. Aradan. Bizim halimizi görün dedi ki ben sizi burada bırakmam dedi. Ben dedi sizin halinizi gördüm. Ben dedi sizi benim firmaya alacağım. O kalfaydı orada. Firmada hmm. kalfa.
O neredeydi?
Furtwangen'de.
Furtwangen.
Furtwangen'de. Ben dedi size dedi haber veririm dedi nasıl alacağımı. Ben dedi firmayla konuşayım. Gitti firmayla anlaşmış. Bize mektup yazdı ki tel, o zaman telefon yok. Mektup yazdı ki ben dedi bir altı kişi alacağım dedi şimdi. Altı kişiye dedi yeri ayarladım. Beş kişiyi de sonra alacağım dedi. Bizim, bizim köylüler.
on bir kişi miydiniz toplam?
He. Ondan sonra şey yaptı. Yok yedi kişiydik da bizim yakın köylüler vardılar gene.
Hı. Hı hı.
Beş işte şey altı kişi geldi götürdü Besat abi. On beş gün sonra da dedi sizi gelip alacağım. On beş gün sonra da bize yer ayarlamıştı Furtwangen'de. Geldi bizi götürdü Furtwangen'e. İki buçuk sene Furtwangen'de Besat abiyle beraber çalıştık. O firmada kalfaydı. Ama sayılır bir kalfaydı firmada. Çok firma onu çok tutardı Besat abi.
Hı.
Hem de güreşirdi. Her hafta güreşe giderdik Besat abi pehlivan.
Hı.
Bir güreşte
Nerede? Minder güreşi mi yapıyor yoksa
yok şey güreş, kara kucak.
şey Karakucak?
He. Şimdi şeyde güreşe gittik. Avrupa ikincisine düştü Besat abi. Besat abi Avrupa ikincisine düştü. Şimdi adamla güreşiyor. Besat abi adamı tuttu böyle saklıyor orada, <laughs> anladın mı? Besat abi rahmetli oyun bilmiyor.
Hı.
Öyle şey yaptı. Tabii adam şey yaptı. Besat abi adamı bıraktı. Bir adama teslim etti. Çünkü adam Avrupa ikincisi ya.
Hı.
Sonra adam yanımıza geldi. Dedi ki adam nereliydi ya? Bir Türkiye bir yerdi ama. Dedi ki Besat'ın kuvveti bende olsa beni dünyada yıkan olmaz dedi. Adamda dedi acayip bir kuvvet var dedi. Ama oyun yok dedi. Oyun bilmiyor dedi adam. Besat abi böyle tutuyor orada. Orada saklıyor adam. Anladın mı? Orada şey oldu. Bitti tabii. Adam, Besat abi teslim etti adamı. Pes dedi Besat abi.
Ha.
Adam şey oldu. Adam teşekkür etti artık Besat abiye.
Ha.
Her hafta giderdik Besat abi bir yere güreşe giderdi. Rahmet.
Kimler vardı e, Furtwangen'de sizinle birlikte köylülerimizden?
Bizim köylü mü?
Hı hı.
Oraya Recepoğlu Mehmet, Osman Durur, Hüseyin Durur, Halim Çınar, Osman Küçük, Selahattin Balta, ben, bizim köylüler.
Hı. Tahsin Akın.
Yok onlar bizimle değil, onlar hariç.
Sonra. Ha.
Onlar bizden sonra geldiler Almanya'ya.
Onlar kimler? Sonra gelenler.
Sonra gelenler Tahsin Akın, daha kim geldi sonradan? Mehmet bizim rahmetli Hasan kardeşim.
Hasan abi. Hı hı.
Sonra gelenler. On, Miktat Bingöl,
Hı hı.
Çandar.
Evet.
Sonra gelenler. Ondan sonra Aydın Çolak. Sonradan gelenler yani.
Hı hı. Yusufeli'nin başka köylerinden var mıydı gelen?
Çok var idi. Yusufeli'nin çok.
Böyle a- ismi aklına gelen, köyleri aklına gelen
Çok var idi.
birkaç kişi.
Ya şimdi isimleri Utav'dan var idi. Fevzi, Engün, Mehmet, neydi Mehmet? Gürsü de şimdi Mehmet'ti.
Hı hı. Evet.
Şimdi soy ismi aklıma gelmiyor. Utavlı. Yet'ten var idi. Arkal'dan var idi. Çok var idi ya. Aşağı otuz kırk kişi var idi yani Furtwangen'de.
Evet. Peki e, gittiniz, trenden indiniz, başladınız işe. Ee, Almanlarla tabii muhatap oluyorsunuz orada da. Nasıl anlaştınız? Dil sorunu.
Ya anlaş, anlaşamıyoruz ki. Şimdi bizden evvel giden Türkler var.
Hı.
üç sene, dört sene Türkler vardı.
Hı hı.
Mesela adam bize bir şey söylüyor, biz anlayamıyoruz ki. Hemen oradan bir Türk'ü çağırıyordu.
Ne diyordu?
Türk geliyor, ne diyorsa adam, o adam bize tercümanlık yapıyor diyor.
Ha.
Öyle diye, böyle, böyle diye, böyle yapın, şöyle yapın. Aşağı yukarı baya bir iki ay öyle sürdü o iş. E, iki ay sonra artık çat pat bir şeyler öğrendik.
Hı hı.
Ona göre işin iş şeyini.
Tam anlamıyla böyle Almanca konuşmaya ne zaman başladık?
Ya iki sene, üç sene sonra başladık. Almanlarla artık daha normal konuşabiliyorduk yani.
Hı. Şakalaşabiliyordunuz yani.
Tabii.
<laughs>
Şimdi bir sefer çalışıyorum, hem de oruçluyuz, anladın mı? Oruç tutuyorum da. Adam şeye anlatıyor, oradaki Alman'a, bir Alman o bir Alman'a anlatıyor. Diyor ki ya Türkler diye oruç tutuyorlar diye, aç aç çalışıyorlar diye. Canlar gidiyor da artık acıkıyorlar diye şey yapamıyorlar. Ondan sonra adam kararlıyor yani bizi. Dedim ki bak ben dedim bugün oruçluyum. Burayı dedim ben bugün yaptım dedim. Anladın mı? Ama dedim oruçluyum dedim. Adam o böyle dedi ki ya bu anlıyor dedi bizi ama aradan bayağı beş altıya geçmiş adam. Ya dedi biz dedi gizli konuşuyoruz ama bu dedi anlıyor dedi hepsini dedi. E dedim anlarım dedim tabii ya. Hoş dedim şey diyeyim o kadar. Ben dedim bizi dedim kararlıyorsun dedim sen dedim. Ama bak işi dedim aynı. Sen Alman olsaydın bunu bu kadar yapmaz dedim. Yapamazdı. Doğrudur dedi yani. <laughs> Öyle devam ettik gittik.
Evet.
Orada altı ay çalıştık o firmada.
Hı hı.
Oradan ayrıldık. Başka firmaya gittik.
Orada çalıştık. Stuttgart'ta üç ay.
Hı hı. Orada ne iş yaptık? Gene inşaat.
Yine inşaatta, o da şeyde Hallaç Ahmet'le beraber çalıştık. Hallaç Ahmet rahmetli.
Hı hı.
İstanbul'da. Onunla çalıştık. O izine gitti. Ben Furtwangen şeye gittim. Bakşa firmaya. O zaman sonra işte şeye gittim. Furtwangen'e.
Hı hı.
Furtwangen'e gittim. Orada şey aldı. Dedi ki şef, o Ahmet amcayı aynı, o da Hallaç, ben de Hallaç ya. Dedi ki abin gel, Ahmet abi, Ahmet abica çok sevilirdi o firmada. Aynı kalfa değildi ama bir şey oldu mu gavur Ahmet abiye, Ahmet amcaya sorardı.
Hı hı.
Böyle yaparım, öyle yaparım diye.
Hı hı.
Ahmet amca izine gitti. Ben üç ay çalışmıştım o firmada. Ben dedim gideceğim, ayrılacağım dedim. Freiburg'a gideceğim. Nafiz abinin, Zekeriya abinin yanına.
Hı hı.
Adam dedi ki şef, abin gelsin öyle git dedi. Abin geldi mi bize kızar dedi. Anladın mı?
Hı.
Çünkü onu çok seviyorlar şeyi.
Hı.
Dedim ben gidiyorum. Çünkü bana öyle demişti o firma. Zekeriya bile Nafiz abi öyle demiştiler ki sen onları dinleme, sen gel sonra firma oradan ister kağıtlarını gönderirler. Adam bana dedi ki senin kağıtlarını vermem dedi. Dedim vermesem ben gideyim dedim. Ben oradan ayrıldım gittim. Gittim firmaya, işbaşı yaptım o Freiburg'da. Adam oradan bir yazı yazdı. Dedim bana dedim ki kağıtlar vermem dedi dedim. O mecbur gönderecek dedi. Ben yazdım ben. Şef oradan artık nasıl yazı yazdıysa kağıtlarım geldi. Orada üç sene çalıştım o firmada.
Hı hı.
Orada üç sene çalıştık. Eşçilik, şap yapıyorduk yani şeyde.
Hı hı.
Nafiz abi, Zekeriya abi, ben, Düzceli bir Ahmet vardı bir de. Dört kişiydik. Bir de Bertali Ali vardı.
Evet.
Ali İstanbul'da şimdi hala.
Hı hı.
Oradan firmanın işi biraz şey oldu. Azaldı.
Hı hı.
Ve tam iş veremedi bize. Ondan sonra oradan ayrıldık hepimiz de. Zekeriya abi, Ahmet abi, yok. Zekeriya abiyle de Nafiz abi temelli döndüler.
Hı.
Yok, Zekeriya abi Bakşehir'e gitti. Biz Bakşehir'e gittik. Ondan gittik şeye, Freiburg'a. Freiburg'da çalıştım. Dört sene. Dört seneden sonra Lora'ya gittik. Lora'da Lora'da yirmi altı kişiydi bizim köylü.
Hı.
yirmi altı kişi. Orada çalıştık.
Orada da gene inşaat mı?
İnşaat, aynı hep inşaat.
Hı hı.
Orada çalıştım. Şeyde, Lorach'ta. on dört sene Lorach'ta çalıştım.
Oradan emekli mi olduk artık?
Oradan emekli olmadık. İşte temelli döndük geldik artık.
Temelli dönüş aldık.
Yani Almanya, Almanya'nın işini, Almanya işini bitirdik. Adam dedi ki he?
Kaç senesinde döndünüz? Kaç senesinde?
seksen dokuzun sonunda.
seksen dokuzda döndünüz.
He. Yok, doksan dokuzun sonunda.
doksan dokuz.
doksan dokuzun sonunda. Adam dedim ben dedim pasaportumu şey yapacağım. Ben dedim temelli Türkiye'ye gidiyorum. Adam dedi ki şef, şef bizi çok tutardı şeyde.
Şimdi dedi git dedi. Zaten üç ay izine geliyoruz biz her sene.
Hı.
Kışın. Dedi git dedi altı ay kal Türkiye'de. Yine gel temelli gitme dedi yani. Öldürme dedim ya ben gideceğim temelli. Gittim polise gittim. Dedim ben de temelli gideyim pasaportunu oldu. Ama ben çalışma, çalışmam, oturma iznim süresizdi yani. Ben yüz kızartıcı bir suç işlemezden sonra beni Almanya'dan dışarı şey yapamıyorlar yani. Ata, atamıyorlar.
Hı.
Bir suç işlemesem ama kendi isteğimle gidersem şey, yani bir yerde yarı vatandaş oluyordum ben orada.
Evet. Hı hı. Evet.
Anladın mı? Ondan sonra gittim polise, dedim ben temelli gideyim. Anladın mı? Kız dosyama baktı tabii. Dedi ki ya sen niye gidiyorsun temelli? Sen dedi neredeyse Alman vatandaşı olacaksın. Dedim ya ben gideceğim. Kız böyle moru tutuyor, vurdu, vuruyor. Bak, dikkat et vuruyorum dedi. Hep, her hakkın olur dedi. Dedim üç sefer vur dedi pasaporta vur dedi. <laughs> Anladın mı? Orada üç sefer vur, vurdu pasaporta.
Hı
Şeyim bitti. on beş günden fazla kalamazsın dedi daha burada.
hı.
Dedim zaten ben on beş gün kalmam. Üç gün sonra gideyim dedim. Ben anladın mı? Hazırladım. Ben oradan geldim Türk şeye, Türkiye'ye.
Hı.
Şef birkaç sefer haber etti. Uşak bizim biraderle aynı firmada çalışıyorlar.
Hı.
Osman gelsin, ben her hakkını geri alacağım. O, ben o, dedim ya ben tazminatımı bile aldım.
Evet.
Tazminatını ben ödeyeceğim gerisini geri. Her hakkını yeniden şey yapacağım. Gel dedim gelmem dedim ben daha.
Hı hı.
Şef dedim gelsin beni ziyaret etsin <laughs> burada, anladın mı? Şef rahmetli oldu, gelemedi, beni göremedi, öyle gitti.
Evet.
Öyle
Lorak nereye bağlıydı Almanya'da?
Stuttgart'ta.
Stuttgart'a bağlı bir ilçe mi yoksa il mi?
Stuttgart, Baden-Württemberg, Baden-Württemberg. Stuttgart, Baden-Württemberg.
Hı.
Hochschwarzwald yani. Dur bak.
Nereye yakın? Almanya'nın ne tarafında?
İsviçre, İsviçre, Fransa ha böyle vurdu. Üçü şeydi. Üçünün gümrüğü biriydi.
Hı.
Almanya, İsviçre, Almanya'nın gümrükleri bir tane.
Hı.
Hepsinin yazıhanesi ayrı da. Yalnız giriş çıkışlar bir tane. Üçünün de polis var orada.
Hı hı.
Artık nereye gidiyorsa Almanya mı, Fransa'ya mı, İsviçre'ye mi ona göre muamele yapılıyordu.
Evet.
İsviçre gümrükte yani. Üçünün gümrüğü bir. Tam huduttaydık yani.
Gi-
Benim evim İsviçre toprağındaydı.
Hı.
Pencereler İsviçre toprağına açılırdı. Kapı Almanya toprağına. Polisler devreye gezerdiler. Bir tel örgü var böyle. Polisler devreye gezerdiler. Dedim ya boşuna niye devreye geziyorsunuz? Benim dedim pencereye bak, sizin tarafa bakayım. İsviçre polisi. Ben İslam pencereden atlar giderim dedim İsviçre'ye kaçar. Ya onu yaparsın dedi. O odada artık şey değil. Bu dedi bir kanun gereği. Biz dedi devreye geziyoruz. Anladın?
Hı hı.
Orada şey yapardık öyle.
Hı.
Öyle orada on, on sekiz sene geçti orada.
Hı. Hiç unutamadığınız bir anınız var mı Almanya'da?
Ya olur tabii çok bir şeyler ama şimdi hatırıma gelmiyor yani.
Evet.
İlla ki vardır yani.
Peki başka şehirlerde oturan arkadaşlarınız bir araya geliyor muydunuz sık sık?
Her hafta bir yere giderdik.
Her hafta.
Her hafta bir şehire giderdik. Çünkü ta yedi yüz kilometre uzaktaydı Miktat Bingöl, oraya giderdik. Yeni geldi. Ama sonra o yeni gelenleri hep bizim firmaya topladık yani.
Evet.
yirmi,
Toplam üç aşağı beş yukarı kaç kişi vardı bizim köylü?
yirmi altı kişi bizim köylü.
yirmi altı.
Aynı Furtwangen'de yirmi altı kişi bizim köylü vardı.
Başka yerlerde?
Çok vardı ama artık başka yerde en çok Türk vardı ya Almanya'da.
Hmm, evet.
Çok, çok adam vardı.
Bir araya geldiğinizde ne yapıyordunuz? Muhabbet.
Muhabbet konuşuyorduk. Şöyledir, böyledir. Gel, gün geliyor geçiyor yani.
İşte.
Ya cumartesi, pazar, artık şeyine göre uzaktan gelirse adam cumartesi, pazar günü geri dönerdi. Bir akşam beraber kalırdık.
Hmm.
Yakınsa artık ya cumartesi akşama geri dönerdi veyahut da pazar akşama geri dönerdi. Ne zaman gelirse.
Evet. Hüseyin Durur abi de videolarınızı çekermiş herhalde.
O şey muhabir oydu Hüseyin abi.
Kamerası varmış.
Hüseyin abi rahmetli enişte.
O, o zamanın görüntülerini de yakaladık ondan.
Yani tabii o zaman o bekar idi Hüseyin.
Ha.
Ona yalvarırdık hep. Ulan şöyle buradan evlen, oradan evlen. Kabul etmezdi.
Hmm.
Öyle şey oldu artık bekardı.
Evet.
Sonradan, sonradan dağıldı firma. Orada en son Halim Çınar kaldı o firmada. yirmi altı kişiden Osman Küçük kaldı o firmada.
Hmm.
Başka kimse kalmadı o firmada. Hep, hep dağıldı.
İki kişi.
Başka yere gittiler. Kimisi döndü derken. En sonunda onlar işte Halim de geldi, Osman da geldi. Şimdi o firmada kimse yok da.
O Furtwangen'de galiba bir faşink yapmışlar. Böyle yılda bir defa yapılıyormuş herhalde. Maskeler takmışlar. Öyle bir görüntüler gördük.
Onu bilmiyorum.
O Halim amcalar falan izliyorlar. Geçiş yapıyorlar falan Almanlar.
Orada ben yoktum, onu da bilmiyorum yani, onu bilmiyorum.
Ee, evet.
Ondan haberim yok. O da Fasching her sene yapardılar ondan. Belli bir zamanları şeyleri var Almanların.
Eğlence mi yapıyorlar?
Eğlence, çeşitli oyunlar şeyler yani. Yürüyüşler, yürüyüşler artık şeyine göre.
Folklor gösterileri falan.
Tabii. Kendi kendi usul adetlerine göre şey yapardılar yani.
Evet.
Onların çeşitli şeyleri var. Adetleri var mesela bayramları var. Bayramlarda resmi günleri, tatil şeyleri, her şeyleri var yani aynı.
Hı hı.
<coughs> Alman devleti ya.
Evet. Türkleri severler miydi?
Sevmezler Türkleri.
Neden?
Almanlar Türkleri hiç hiçbir hiçbir zaman sevmemişler, sevmezler de yine.
Sebep?
Ya sebep İslam'ıyla Türkleri yani ne bileyim işte şeyde, Türkleri hep şey yaparlar, dişlerler hep yani. Ama çalışmaya sıra geldi mi en zor işleri Türkler yaparlar yani.
Hı hı. Evet.
Almanlar pek Türk dostu değildir yani. Türk düşmanıdırlar.
Hı hı. Peki oradan tatile genelde ne zamanlara geliyordunuz?
Yazın işte altıncı ayın sonu yedinci ayda, kışın on birinci ay. Ya onların Vaynak bayramları var.
Hı hı.
Yılbaşı, yılbaşında.
Ya bizim de köyde eskiden hani bir yayla köçümleri vakti vardı ya, o zamanları tercih ediyordunuz herhalde şenliklere.
He, işte koçumlara o zamanlar ayarlardık yani.
Hı.
Esasen onların yazın şeyleri pek yok. Onlar Almanlar pek fazla izin yapmazlar.
Hı hı.
Çok çok bir hafta, iki hafta pek zor. Biraz zengin olan kredi gider izine. Zengin olmayan kredi çeker. Bir sene öder o krediyi. Artık ne kadar çekerse. Hiç de gidemeyen, kredi alamayan kapıya yazar. İzindeyim diye. Halbuki evin önünde yeri var, çadır kurmuş. Orada da evin önünde çadırda.
Hı
Bir hafta veya artık ne kadar yazmışsa kapıya, evine girmez orada. O çadırda durur. İzinli ya. Anladın mı? Arayan çünkü kapıya yazmış. İzindeyim ama yerini demiyor ki filan da çadırdayım diyor. Gele bakar adam ki yok. Sonra birbirine pek şeyleri yoktu Almanların. Bize adres verirdi firma. Bu iş yapılacak filan yerde. Giderdik. Bir yere gittik, bir apartmanda. Adam evde yok. Zili çaldık. Adam bize şef dedi ki yanındaki komşuya sorun. Adam evde yoksa. Yanındaki komşuya sorduk. Beş katlı bir bina. Dedik bu adam ne dedi? Bilmem dedi. E dedik bu adam da dedi ki tanımıyorum dedi ben adamı. Dedim ki e, kaç sene burada duruyorsun? Dedi elli sene buradayım. Bu adam dedim herhalde o da o katı olur dedi elli sene burada yan yana karşılıklı aynı katta. İsmini bilmiyor. Şey, niye dedim şey yapıyor? Diyalogumuz yok dedi. Biz tanışmıyoruz dedi ondan. Tanışmadı. Yani birbirine pek şeyi yoktu Almanların. Karı koca otururlar bir masada. Hepsi yüzde yüz değil de.
hı.
Karı kendi parasını verir. Ne yemiş ne içmişse kendi parasını verir. Adam kendi parasını. Ya niye sen böyle vermiyorsun da? E, onun, para, onun da parası var, benim de para. O ayrı ben ayrı derdi. Yani. Onlara o kadar birbirine şey, bak şey.
Ya onun için mi Alman usulü lafı kalmış orada?
He, he, he tabii.
<laughs>
Onlar pek şeyler yoktu. Sonra arkadaşlar otururlar bir masada. Anladın mı? E, Türkiye'de kaç kişi var ise bir kişi öder o parayı. Masadaki içtikleri, yedikleri şeyler. Orada o yok. Herkes kendi parasını verir.
Evet.
Kimse kimsenin bir şeyini vermez yani. Onlarda pek birbirine bağlılık yoktur yani.
Aynen. Çoluk çocuk büyüdüğü zaman ne yapıyorlar? Hemen ayırıyorlar mı?
E, çocuk zaten on sekiz yaşına girdiğimiz zaten karışamıyorlar ki daha.
Hı.
Onlar artık kendi kendine. Herkes kendine yani. on sekiz yaşına kadar gene şey de on sekiz dediğimi daha kimse ona karışamıyor. Ana babası karışamıyor yani daha.
Hı.
O çocuk kendi kararını kendi veriyor artık her şeye.
Evet. Aile yapıları çok farklı diyorsun.
Farklı tabii ya. Onların şeyi.
Hı.
Onların şeyleri farklı. Her, her şeyleri farklı yani. Türkiye Türkiye ile onların şeyleri ayrı ayrı yani.
Evet. Peki Osman dayı, teşekkür ederiz muhabbetiniz için.
Bir şey değil, bir şey değil. Siz de.
Var mı son söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Yok, söyleyeceğim bir şey kalmadı. Bilmiyorum. Aklıma gelmiyor ki. Sen sorarsan ben de söylerim.
<laughs> Peki, teşekkürler.
Oldu.